Evet arkadaşlar, HyperS TV kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sunucumu tanıtacağım. Gelen arkadaşlar şimdiden teşekkür ediyorum. Burası üyelerin gösterdiği yer. Bu kadar üyelerim var, şu kadar üyelerim var diye. Burası sohbet yeri. Burası benim özel kanal şeyim. Kurucu odası, canlı yayın, video çekim, bekleme odası falan. Burası sohbet şeyi olduğu için böyle yaptık. Dostlar da Ahmet arkadaşımız, Ege, Hata Merkezi, Kayra Arslan. Etkinlikte son harf kelime, isim, şehir, kitap okuma saati, bom oyunu, oyun zamanı, kitap okuma saati, ses kanallarını ayarladım işte. Genel kanallarda istediğiniz gibi şikayet ve öneri, pri arama odası yani arkadaş arama odası yeri. Öyle görsel içerik, bot komutları, ses kanallarında yönetici odası, sohbet odası, müzik odası, onlar var. YouTube kanalında YouTuber'ların olduğu yerde YouTuber'ların reklamlarını yapıyorum. Mesela örnek verirsem Kara abi şu anda yayında, onu da izlemeyi unutmayın. Bu videoyu bugün şimdi atacağım. Live Instagram şeylerini atıyorum. YouTuber'ların YouTube odası ses kanalı var. Öyle sizleri sunucuma davet ediyorum. Ha, bu arada unutmadan söyleyeyim. Oyun odası, Minecraft, Roblox, Wolf Team, PUBG, Counter Strike, Zula, LoL, Brawl Stars gibi oyunların olduğu yer. Ve dediğim gibi size bu kanalıma hem sunucuma hem de TikTok hem Instagram hesaplarıma bekliyorum. Onları aşağı linkte bulabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kısa bir duyuru yapmış oldum. Sizi seviyorum. İyi günler.